Arkadaşlar, sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Kapitalizm nasıl olur size göstermek istiyorum aynı zamanda. Bu belediye kamyonu, bu da belediyenin kepçesi. Sabah yediden beri burada çalışma yapıyorlar. Ee, özel bir mülkte hatır işi yapıyorlar. yedi buçuk sekiz saattir aynı yerde iş yapıyorlar. Bu videoyu neden çekme gereksinimi duydum, onu anlatmak istiyorum size. Ee, burada ikamet eden, ne yazık ki söylüyorum, durumu iyi olmayan vatandaşlar var. Belediyeden kepçe ya da kamyon istediği zaman göndermiyorlar. Ama bu adamlar aşırı zengin olduğu için ve dayıları olduğu için içeride sekiz saatten beri emirlerindeler. İşte kapitalizmin örneği. İhtiyacı yok. Gider on tane kepre, kepçe kiralayabilecek güçlü adam. Ama neden kiralayayım diyor ki. Benim dayım var içeride. Gördüğünüz gibi. Teşekkür ederim izlediğiniz için.